Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Allahümme salli ala seyyidina Muhammedin ve ala ali seyyidina Muhammed. Allah'ım, evladımın, çocuğumun, kalbinin güvende olmasını ve anlaşıldığını hissetmesini niyet ediyorum. Ya Selam, Ya Hafiz, Ya Latif, Ya Alim. Allah'ım, evladımın kalbinde yer eden görünmez korkuları sen biliyorsun. Onu ürküten sesleri, kalabalıkları, bakışları sen görüyorsun. Kalbine emniyet indir. Bedenini ve ruhunu güvende hissettir. Tehlikedeyim, diyen iç sesini sustur. Yerine, korunuyorum, duygusunu yerleştir. Allah'ım, evladım anlatamadığında sen anla. Kelimelere dökemediği hisleri sen tercüme eyle. Yanlış anlaşılmanın verdiği yorgunluğu kalbinden al. Onu bana, beni ona anlayışla bağla. Sözlerimi ona şifa, sessizliğimi ona güven eyle. Beni telaşla değil, sükunetle yaklaşan bir anne yap. Ben sakin olduğumda, onun da sakinleşmesine vesile eyle. Allah'ım, evladımı bu dünyada yalnız hissettirme. Gördüğünü, bildiğini ve sevdiğini ona hissettir. Kalbine güven, ruhuna huzur, yoluna hayır nasip eyle. Allah'ım, çocuğumun kalbinden korkuyu al, yerine güven indir. Anlatamadığı her duyguyu sen anla. Yanlış anlaşılmanın yükünden onu koru. Kalbine huzur, bedenine sükunet ver. Beni de ona güven veren, sakin bir anne eyle. Allahümme salli ala seyyidina Muhammed.